Herkese yeni bir günden günaydınlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bizler çok şükür Allah'a iyiyiz. Şu anda okula gidiyoruz. Yine çocuklara öğlen yemeği götürüyoruz. Önce Aytuğ'a vereceğiz. Ardından eşim beni arkadaşıma bırakacak. Ben bir kahve içimi arkadaşımın yanına gideceğim. Ee, sonrasında Alper'in yemeğini götürecek Ali.
Selma yengeme. Anneciğim.
Daha sonrasında çocukları teker teker toplayıp sonra gelip beni alacak, geri eve gideceğiz. Bugün böyle e, birazcık dışarı çıkayım dedim.
Anneciğim.
Şimdi okula geldik.
Anneciğim.
Görüşmek üzere.
Anneciğim.
Ay vallahi arabayla da gelsem <laughs> çocuk kucağında olduğu zaman yoruluyorum. Aytuğ'un yemeğini bıraktık. Verdik yemeğini, biraz da yanında durduk. Ee, eşim beni arkadaşımın mahallesine bıraktı. Şimdi Alper'in yemeğini götürdü. Geldim. Şöyle bir saat, bir buçuk saat kadar oturacağım. Fazla zamanım yok. Çünkü anneme de misafir gelecek bugün. Ee, arkadaşıma da akşamdan söz vermiştim. Annemin misafiri de ben arkadaşıma söz verdikten sonra e, şey oldu. Misafir geleceği yani meydana çıktı. Annem de dedi kızım sen git, arkadaşına söz vermişsin git dedi. Öyle bakalım, biraz oturalım, kahvemizi içelim. Bir hasret girelim, giderelim, görüşemiyoruz. O da çalışıyor çünkü. Heh.
Çok yoruldum.
Tamam geldik zaten kızım. Öyle.
Çok az kaldı ya. Düşmek üzere. Düşersin.
Selmacığımın da sunum tepsisi çok güzelmiş.
Ne? Yiyecek mi? Açıyor bunu. Heh. Al, kırıldı ama kuzum ya. Şunu al şöyle. Heh.
Ellerine sağlık canım.
Afiyet olsun.
Geçen de bu tepsinin e, yuvarlak siyah şokta çok güzeldi değil mi?
Yuvarlak o şokta vardı. on beş. Aldın mı sen?
He, yok almadım canım ya.
Ee, ben bunu on ikiye aldım.
Kızıma da Selma yengesi meyve tabağı hazırladı. Çikolata. <laughs> Hadi afiyet olsun sana da.
Yaptım.
Susadın mı?
Kaç kilo çocuklar alır da gelir o. Bilmiyorum vallahi. Konuşuruz dedi. Kaç kilo tavuklu pilav canım istiyor. Tavuklu pilav yemeyeceğim. Tavuk aldım geçen.
Evimize geldik. Eşim önce Aytuğ'u aldı, sonra beni aldı. Geç annem. Yemek poşetleri. Vallahi mutfakta böyle şey, eve geldim ama şu ve bizim çıkarıyorlar, atıyorlar hemen. O kadar askı da yapıyoruz. Bazen asıyorlar, bazen böyle atıyorlar yerlere. Ceketleri, yelekleri. Şöyle şey yapayım. Annemin de misafirleri gelmeye başlamış herhalde. Annem çünkü yemek e, dolma yapacağım diyordu. E, kuru patlıcan dolması yapacağım diyordu. Tolga yapacağım diyordu. Biraz önce arabadan indim, mis gibi dolma kokusu yola geliyor. Yapmış koymuş annem ocağa. Şurada Yakup'un maması var. Babasına vereyim. O da uyuyordu. Yeni uykudan uyandı. Babası mamamızı içir istersen.
Anneciğim, açabilir miyim?
Hı. Hayır. Aytu hadi üstünü değiştir. Eller falan sabunlansın bir güzel.
Kötü bir şey atmayayım.
Hayır anneciğim.
Allah Allah.
Hı. Ne yok? Oğlum önce ellerini falan bir sabunlar mısın? Hayır, verme onu.
Sabunladım.
Onu vermiyoruz. Hayır.
Ben sabunladım.
Sabunladım. Üstünde bir değiş. Kıyafetlerini falan değiş. Çoraplarını sepete at. Ay, eve gelince çocukları bir hizaya sokma şeyimiz oluyor. Şöyle. Ben de şöyle bir üstümü başımı değiştireceğim. Bir rahatlayacağım şöyle bir beş on dakika. Sonra annemin yanına bir inerim. Bir bakarım ne yapıyor, ne ediyor. Çantamız, suluğumuzu orada mı unuttuk diyordum. Unutmamışız. Çantamızı da dolaba yerleştirelim. Bakalım günün devamında bizi ne bekliyor? Annemin sofrası. Toga, kabaklı değil mi anne?
He, kabaklı, nohutlu.
Kabaklı toga ve kuru biber dolması, kuru patlıcan dolması.
He. Dövmeli.
Ellerine sağlık anne.
Hadi yiyin hadi.
Şöyle bir kısmı da
Nefesi de içine düşmüş.
sevgili kayınvalideciğim. <laughs> Afiyet olsun. Geldin mi halam?
Gel.
Hadi otur halam, sen de şuraya otur.
Kızım bak, bak toga var.
Ben sana kıyafetleri çektim. Otur oraya, sen yemeğini ye de ben sana Alper'in kıyafetlerinden vereyim. Kızım otur sen de hadi annem.
Bunlar yemez.
Yemeğimizi yedik. Çayımızı da koydum. Şimdi bulaşıkları yıkayacağım. Şöyle. Bulaşık makinesi de dolu. Öncelikle makineyi boşaltmam gerekiyor. Sonrasında da şuradaki bulaşıkları yıkayacağım. Hadi bana kolay gelsin.
<laughs> Sağ olun.
<laughs> Annemin misafirleri var bugün.
Hadi buyurun gelin çay içek. He, misafirim var. Ee, yemek yaptım, dolma yaptım. Soğuğa pişirdim işte yoğurtla, dövmeli falan, kabaklı. Dövme, e, soğuğa pişirip böyle karıştıra karıştıra pişirip nane koyarız. Güzel olur. Biz biliriz.
Taze nane.
Biz bunlarla büyümüşük.
<laughs> Ellerine sağlık anne.
Sağ ol.
Bulaşıklar yıkandı. Çay bardaklarını şöyle hazırladım. Tepsimi de hazırladım. Ee, bardakları tepsiye koymadım. Çünkü e, çayı doldururken tepsiye de çay demi damlamasın, kirlenmesin diye burada doldurduktan sonra tepsiye koyacağım. Çayı da zaten annem demledi. Şu an kaynıyor ama daha demlenmemiş zannedersem. Şimdilik işim bitti. Eve çıkacağım yukarıya. Çocuklar yukarıda, yeğenim de burada. Ee, bir bakayım bakalım ne yapıyorlar. Yakup'u da onların yanına koymuştum. Dedim bir beş on dakika ilgilenin çocukla, aşağıda işim var dedim. Ee, bir bakayım yukarıya çıkayım. Ondan sonra geleceğim. O zamana kadar da zaten çayımız demlenir. Çayımızı içeriz. Biraz önce annemin çiçeklerini gösterdim size aşağıda. Bunlar da benim arka balkon çiçeklerim. Bakın pembesi, beyazı, sarısı nasıl da açmış. Benim güzellerim nasıl da açmış, görüyor musunuz? Ön balkonda turuncusu var. Ee, şunun gibi böyle turuncu açıyor. Ay çok güzel. İçeriye geçeyim bakayım. Aylin Hanım ağlıyor. Ne için ağlıyor bilmiyorum.
Aytu, onu bırakıyorsun ve ödevlerine başlıyorsun.
Örnekler.
Hadi.
Örnekler.
Bunlar da burada öğretmencilik oynuyorlarmış. Ay ay seveyim ben sizi.
Öğretmen benim. Ahmet Kahraman. Türkçe öğretmeni.
<laughs> Yakup, kurban olurum. Ne yapıyorsun annem sen? Seni ben abilere verdim ha kuzum. Ağlama kuzum benim.
Örnekler.
Oy ben kıyamam sana.
Yakup.
Annesinin bir tanesi o. Biriciğim o benim.
Ben Deniz Ahmet Kahraman.
Hı. Gel bakayım. Niye ağladın sen söyle bakalım.
Abi abim bana kızdı.
Alper abi sana kızdı. Bak bak bak.
Ben mi kızdım?
Kuru iftira abi. <laughs> Ha. Yakup'um uyudu. Ben artık aşağıya iniyorum. Çay dolduracağım. Aşağıya ineceğim diyorum, inemiyorum. Çünkü çocukların isteği bitmiyor. Şimdi de Nesquik istiyorlar. Bunlara biraz Nesquik yapayım. Sürekli süt, sürekli Nesquik. En çok da ya Aytuğ bizde sütü çok seviyor. Aytuğ ve Aylin. Alper büyüdüğü için artık o kadar çok istemiyor sütü. Ee, yine günlük bir bardak mutlaka içiriyorum. Ya sabah okula giderken ya da e, akşam yatmadan gün içinde mutlaka e, birer bardak veriyorum. Ama Aytuğ ve Aylin böyle gün içinde de istiyorlar. Nesquik diyorlar, süt diyorlar, ballı süt diyorlar. Yapıyoruz işte, ne yapalım? Akşam oldu, hava kararmaya başladı. Perdemizi kapatalım. Şöyle. Ben aşağıya indim ya çay doldurmaya diye. Tabii inemedim hemen. Geç oldu. Habire çocukların istekleri hiç bitmedi. Onlar çayı içmişler. Bana çay bile kalmamış hiç. Ben de evdeki çayı artık şey yaptım. Isıttım. Başıma ağrı girdi. İnanın çaysızlıktan başıma ağrı girdi. Oh, şu ilk yudum başka ya. Çayımızı koyalım. Şöyle. Salonun da perdesini kapatayım. Alper perde şeyi. Neyse ben açarım, tamam. Işığımızı yakalım. Hadi oğlum orayı bir toparla bakalım. Önce onları mutfağa götürüyorsun. Ekmeği falan götürüyorsun. Ondan sonra. Ben oturacağım biraz. Vallahi yoruldum ya bugün ben. Yakup da uyuyor zaten köşesinde kuzucum. Vallahi ev darmadağınık hanımlar. Evi böyle darmadağınık etmişler. Yastıklar yerde, oyuncaklar ortalıkta. Bu odayı dağıtmışlar. Bak çantanın orada ne işi var?
Hayır.
Kimin çantası o? Ha? Kardeşim diyor bak bak bak.
My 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 my.
Ha? Kimin çantası?
I am.
Hadi ortalığı toparla hadi. Dağıttıklarını toparlasınlar.
Ben de şu çayımı içeceğim. Vallahi öyle bir şey oldum ki başım ağrımaya başladı. Gözlerimden uyku akıyor yani, anlatamam. Çayı içip şöyle bir beş on dakika gözlerimi kapatacağım. Akşam namazı yaklaşıyor. Evet, akşam saatleri saat dokuz elli yedi. Çocuklar yatacak. Artık çocukları yatıracağım. <laughs> Bu bardaklarda ne var diye merak etmişsinizdir. Şurada gördüğünüz pekmez. Pekmezli su yapıyorum. İşte bir buçuk iki tatlı kaşığı kadar koyuyorum. Pekmezi sade içemiyorlar maalesef. Ben de böyle şerbet yapıyorum, veriyorum. Şuradaki de Yakup'umun. Şimdi hepsini çağıracağım. Niye dört tane yeğenim de var burada. Bugün yeğenim bizde kalacak. Ona da yaptım. Ee, şimdi çocukları çağıracağım, içsinler. Yakup'a da tatlı kaşığıyla azar azar vereceğim. Çocukları yatırdım. Artık çamaşır katlıyorum. Bir yığın çamaşır var. Bir kısmı burada, bir kısmı da e, yerde sepetlerin içinde arkadaşlar. Böyle katlamaya başladık bakalım. Gördüğünüz gibi çamaşırlarla savaş vermiş durumdayım arkadaşlar. Şu anda zannedersem toplam üç sepet dolusu çamaşır katladım. Orada bir tane kaldı artık. İnanın ki dayanacak halim kalmadı. Çok yoruldum. Ay dedim o bir sepette kalsın. Onu da yarın sabah katlayayım. Şimdi bunların hepsini bir de çekmecelere ve dolaplara yerleştirmesi var yani. Ve şu an daha Yakup ayakta. Şu an saat on bire beş var. Bunları yerleştireceğim. Yakup'u uyutacağım. Daha işim çok. Bir de şu ortalığa bakın. Darmadağınık. Her yer her yerde. Bir de buraları toparlayacağım. Çamaşırları. Bu neymiş? Atalım çöpe. Çamaşırları düzen şey yaptım. Dolaplara, çekmecelere yerleştirdim. Şuraları düzenleyeyim diyorum ama davulumuzun şeyi. <laughs> Oyuncakları da toparladım zaten. Oyuncaklar toparlandı, ortalık toparlandı. Çamaşırlar da yerine, dolaplara koyuldu. Şimdi ne zamanı? Yakup'u uyutma zamanı. Bir Nescafe yapacağım. Yakup'u da ayağıma koyup sallayıp uyutacağım. Son olarak kızımın çantası kalmış. Onu da asalım. Sadece Yakup Paşa'mız ayakta. Burayı da toparladım şöyle her yeri, hiçbir şey bırakmadım ortada. Oyuncaklar falan her yer toparlandı. Yastıkları bile ben Yerli yerine koyuyorum. Yerlerde hiçbir şey bırakmıyorum. Ama inanın <laughs> sabaha yine aynı oluyor. Benim de bir huyumdur. Yani çok şey değilsem mümkün olduğunca e, sab- akşam yani akşam yatmadan önce her yeri toparlarım. E, oturma odasının da böyle her yeri toparlarım. Oyuncak oyuncak hiçbir şey bırakmam ortada. Ama sabaha yine aynı olacağını bildiğim halde yine de toparlıyoruz işte. Biz kadınların e, genetiğinde, ruhunda var. Ortalığı toparlamak, evi toplamak, çoluğu çocuğu toplamak. Her şeyi toparlarız işte. <laughs> Değil mi aşkım? Sıra Yakup'ta. Sıra Yakup Paşa'yı uyutacağım. Yastığını aldım, battaniyesini de aldım oraya. Kahvemi yapıp geliyorum. Bütün günün yorgunluğuna bir kahve. Evet, bir kahve arkadaşımın yanında içmiştim. Ama bugün gerçekten hani bu aralar hep yoruldum yoruldum kelimesini çok kullanıyorum belki ama e, gerçekten yoruluyorum ki e, ister istemez elimizde olmadan yoruldum diyoruz. Kıvamı gayet güzel. Yakup ağlamaya başladı onu o odada yalnız bıraktım diye. Bitti. <laughs> Mamamız bitti. <laughs> Emzik de hemen ağzına götürüyor. Hadi uyuyalım artık değil mi oğlum? Oy oy, bir de yan yatıyor. Kurban olurum, hemen uyku moduna geçiyor. Hadi iyi geceler sana. Ay bütün yorgunluğum çıkıyor desem ya da hiç çıkmıyor, yorgunluğumu daha çok hissediyorum desem. İnanın. Ay çok yorulmuşum vallahi. Bugün gerçekten yoğun bir gün oldu ya. Önce arkadaşa gittim. Zaten sabah kalkıyorsun, öğlene kadar bir e, koşuşturma. Yatakları topla, kahvaltı hazırla. E, rutin bulaşık makinesi, çamaşır makinesi çalıştır. Varsa çamaşır ser, ortalığı topla, oydu buydu. E, çocuklara öğlen yemeği hazırladım. Onların yemeklerini götürdük. Oradan arkadaşıma geçtim. Arkadaşımda biraz oturdum. Oradan eve geldim. Ee, <laughs> zaten videoyu şu an özet olarak anlatıyorum size. Ee, aşağıya indim annemlerin yanına. Annemin misafirleri vardı. Onların işte yemekleri tabii ki annem yaptı ama e, sofrayı hazırla, topla, bulaşıkları yıka, çaydı, oydu, buydu. Bir de e, aşağıda misafir olduğu zaman ben bir yukarı bir aşağı, bir yukarı bir aşağı o merdiveni inip çıkmaktan ayaklarım ağrıyor artık. Bayağı bir hakikaten yoruldum ve artık dinlenmeye geçeceğim. Bugün Perşembe, bir, bir zamanlar Çukurova da vardı. Onu da izleyemedim. Şimdi sonunu izliyorum. Son bir yarım saat kalmış. Bari onu izleyeyim. Haftaya da artık özet falan izlerim herhalde.
Yakup'u da sallıyorum sallıyorum ama korkuyorum uykusu açılacak gibi duruyor. İnşallah uykusu açılmaz, uyur da ben de artık dinlenirim. Kahvemi içtikten sonra benim de uykum geliyor çünkü gider yatarım artık. Bu arada okullar da tatile girdi. Haftaya tatiliz, bir hafta evdeyiz bakalım. Yarınki videomuzda görüşmek dileğiyle diyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Benimkinin uykusu açılıyor eyvah. Sesi duyuyor musunuz? Ne oldu? Niye uyumuyorsun? He? Belki de ben konuşuyorum diyor. Neyse videoyu kapatayım ben. Yarın görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.